Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerdeyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Kadir Doğulu'nun yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolar görüşmek üzere hoşçakalın.